Merhaba arkadaşlar, karşımıza iki bin yirmi iki K P S S'de çıkmış hız problemleri konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Fidanın koşma hızı yürüme hızının dört katıdır. Fidan dairesel bir parkurda sabit hızla koşmaya başlıyor. beş dakika koştuktan sonra sabit hızla otuz dakika yürüyerek başladığı noktaya varıyor ve bir tam turu tamamlıyor. Buna göre aynı parkurda sabit hızla on dakika koşan Fidan bir tam turu tamamlamak için sabit hızla kaç dakika yürümelidir? Soruyu incelediğimizde arkadaşlar Fidan'ın bir koşma hızı var, bir de yürüme hızı var. Bize ne demiş? Fidan'ın koşma hızı yürüme hızının dört katıdır. Yani yürüme hızına ben V desem koşma hızı dört V olacak. Soruda ne demişti? Dairesel bir parkurda önce koşmaya başlıyor, belli bir süreden sonra da yürümeye başlıyordu ve böylelikle tam bir turu tamamlamış oluyordu. Yani buradan döndü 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 başa geldi şeklinde düşünüyoruz. Biz hız problemlerine dair neyi biliyoruz arkadaşlar? Yol denilen şey hızla zamanın çarpımıdır. Bakın bize ne demiş? Fidan beş dakika koştuktan sonra, yani zaman olarak beşi aldık. Koşma hızı neydi? dört V idi. O halde dört V ile çarpacağız bunu. Böyle bir durumda dört V ile beşi çarparsak yirmi V kadar yol alacak. Fidan daha sonra ne yapıyordu arkadaşlar? Koştuktan sonra otuz dakika yürüyormuş. Yani zamanımız böyle bir durumda otuz oldu. Hızımız ne olacak? Bakın yürüme hızını alacağız. V olacak. O halde yürüyerek ne kadar yol aldı dersek otuz ile V'yi çarparsak otuz V kadar yol almış olacak. E bize bu arkadaş ne diyordu? Böyle bir durumda tam turu tamamlıyordu. Yani yirmi V ile otuz V'yi toplarsak elli V bizim tam bir turumuzu veriyor. Yani yolumuz, toplam mesafemiz şöyle çiziyorum üzerinden elli V'ymiş diye düşünebiliriz arkadaşlar. Ne diyor arkadaşlar ikinci durumda? Aynı parkurda, yani yine elli V'lik mesafede sabit hızla on dakika koşan Fidan. Aynı şeyleri yapıyoruz arkadaşlar bakın. Yol denilen şey hızla zamanın çarpımıydı. O halde on dakika koşuyor diyorsa onla hızımız olan dört V'yi çarparsak ikinci durumda alacağı mesafe kırk V olacak. E bizim mesafemiz elli V idi farkındaysanız. elli V'den kırk V'yi çıkarırsak bu kadar yol kaldı diyebiliriz. O halde elli V'den kırk V'yi çıkarttım. on V'lik yolumuz kaldı. Ve bu yolu ne yapmasını istiyor arkadaşlar? Yürüyerek tamamlamasını istiyor. Bizim yürüme hızımız neydi? V'ydi. O halde V ile zamanı çarptığımızda bize mesafeyi yani on V'yi vermesi gerekiyor. Buradaki V'yi diğer tarafa bölü atarsak zamanımızın on V bölü V'den V'ler gidip on dakika olması gerekiyor diyebiliriz arkadaşlar.